Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, ben PBYKaptan. Bugün Jhin oynayacağız size. Uzun zamandır Jhin oynamıyorduk. Bugün Zeynep'le bottayız. Batuhan da var. Batuhan da jungle'da. Diğer iki kişiyi tanımıyoruz. Öyle bir girelim dedik. Bizimkiler kemküm etti. Uğraşamazdım. Ben de hemen çat çut geri verdim.
Onlar da feedliyor zaten diğer ikisi.
Hadi bakalım.
<laughs> Aa iyi, solaya gitmiş.
Jhin çıkacak. Hoppa, o zaman dans. Hadi bakayım. Çok güzel dans etmiyor mu bu hero? <laughs> Tipe bak.
Çok kabız ya ama çok güzel dönüyormuş. Ne yapıyorsun? Git üstümden.
Akıllı ol. Kafanı ıs.
Ayı kovalıyor beni, ayı kovalıyor.
<laughs> Al işte. Ölü taklidi yap.
Kalkan of. Aa, en sevdiğim.
Al. Al bunu da vurayım. Oha.
Üf abi.
Abi tek atıyordum.
Ay, bana gelmedi şey.
O ne lan? Alo Sergen, sakin ol.
İyi. <laughs>
Geçen gün öyle yanlışlıkla çaldım ben.
Oha, dövseydi. Git buradan. Ya gitsene.
İki tane ward atarız. Kızgınız.
Benimki aa ışığı seçmemişim. O kadar kiraladım, bomboş şeyle girmişim ya.
Kiralık ışık. 5 RP.
En sevdiğim.
Ya bu kadar FPS'in düşmese iyiydi be. Niye bu kadar düşüyor bu?
Ne yaptın acaba?
Anlatsana biraz.
Kalite mi yüksek?
I don't know. Yanlış şeye vurduk. Onu al. Ha, aferin. Vur. Vur çocuk. Vuramadım. Ya Jhin'de farm yapması gerçekten işkence ya.
Bak ya,
Boom.
keşke Soraka alsaydım. Bunun tadı resmen mor.
Boom.
Burada.
Boom.
Bunun tadı resmen var.
Aa, ben niye öyle bir şey yaptım? Çık.
Sen niye ölüyorsun?
Ya ben hep ölüyorum ya. ADC'm de ölüyor.
Öldünüz. Bak şimdi. Fıt.
Neyse, Burak'ım aldı.
Okey.
Ah,
15 aldı.
Okey.
pardon.
Okey.
Aa, okey.
<laughs> Yine fitledim.
Oh God.
Ya ben niye çok feeder'ım ya? Gerçi ne zamandır oyunda yokum. Bunun da etkisi var tabii.
Sayın izleyiciler, işte bu. This is how we bot.
<laughs>
Böyle bot oynayın. Kesinlikle.
Ama biz neden böyle yaptığımızı biliyor musun Batu?
Kazanmak için biliyorum, hiç açıklama. Her şeyi biliyorum.
Hepsi avans.
Tamam.
Dındırı
<laughs>
Hayır, videoda şunu göstermek istiyoruz.
dırın dırın. Dındırı dırın.
Nasıl buradan oyun çevrilir? Şu an dakika 3, 2 kill verdik.
Tabii.
Sergen. Oğlum kafana telefak yemezsin lan.
Neyden?
Hani melodi söyledim ya dındırı dırın diye.
<laughs> Yok be oğlum.
Ha, endişelendim bir an. Böyle lak diye böyle giriyormuş. Oh, Scanner. Oyun kazanmak istiyorlar, evet.
Skar skar skar. İlahiye karşı şey de ölecek yazık. Git bir yanına.
Scanner! Scanner! Scanner!
Squirtle değil miydi o?
Kanka biliyorum da
<laughs>
Squirtle.
hani olay scanner olduğu için yani farklı.
İyi olmak yetmez. Kusursuz olmalıyım.
Scarner.
Ya git küçüğe vurdum küçük. Pıt pıt pıt. Bu pıtlayan şeyler adamı niye atlamıyor?
Takı abi.
Atlıyor. Yakınlığına göre galiba.
Zıpıçılank, zıpıçılank. Vurdu.
Git oradan. Ya bu ne tank tank geziyor keltoş. Git şuradan.
Ananı!
Cemil İpekçi'ye benziyor zaten.
Abi!
Aynen.
<laughs>
Şey.
Abi ilahi çok vurdu.
Şuraya bak. İlahi vurur. O benim herom.
Oh my god.
Allah oy.
Benim adım Eli.
Ölüm gerekiyor.
Hı, öyle demesin artık.
Ben
Kabız. O da kabız.
Minyonu kaçırdık ya.
Keşke Alistar alsaydım.
Çıt çıt çıt.
Ben de tank olacaktım. Ben de ateş edecektim.
Ateş edeceğim.
Manam yok.
Yasuo'dan mükemmel bir duvar. Abi anlamıyorum ben ya. Neden Yasuo
Haydi. Hadi iyi ölüşler bize.
Sergen Yasuo'nun aldığı itemi bana açıklar mısın? Çünkü ben düşünmek istemiyorum.
Sen kurtulursun da ben gidebilirim.
Zincirsiz kölesiyim.
Sen git. Git sen. Beni bırak.
Bombam var Allah'tan. Kayıt, kayıt prensesi.
Kaç Sergen. Kaç Sergen. Niye geri döndün?
Üf damage'e bak.
Oha. <laughs>
Kuleyle beraber vurdum. Sakin ol.
Hayır demek.
Ha, ben de hani anladım da yine çok vurdun.
Ben tek demeyeceğini sandım.
Ha canım o kadar da değil. Aa orada killer varmış.
Çok gelsen.
Geliyorum.
Aa!
Hayır bir.
Baba killere bak.
Aa ölüyorum.
Selam.
Aa, çok güzel.
Öl. Tamam, kill.
Ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm.
Pasifim yok muydu?
Pasifim no pasif. No pasif for you.
Sana geliyorum.
No pasif no life.
Baitle.
Güzellik can yakar.
Biraz bait mate yap.
Ne? What?
Na, bait mate yapamam şu an. Ölüyorum çünkü. Ölüyorum anlasana.
Yaparsın yaparsın. Hadi.
Devam etsene 4 level'sın. Bum bum. Öldü bak bak nasıl da gaza geldi.
Ya gaza getirdin beni.
<laughs> Ama Sergen var.
Neyse ben adet. Aa salamadım. Ya ben nasıl bir supportum ya?
Neyse olsun. <laughs>
<laughs>
Zıpçülönk.
Neyse onun da bir kili vardı supportun işte.
Javjo değiştiriyorum ben şu an. Javjo.
Aman tanrım Sergen Face Clan'a mı katıldın?
Evet. <laughs> Cuma günü.
Of tahmin etmiştim.
Hareketin esin kaynağıyım.
Sana bunları hazırlıyorum.
Zıbam. Sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Boşuna canını azaltıyorsun filan.
Ya şimdi boş ver şimdi orasını karıştırma.
Blue'mu salmayacağım.
Bana salsana.
Oo iyi param olmuş.
Ay.
Oo ben gidiyorum. Oo para var. Oo.
Get Dunk'tan. Bitch.
Allah'ım çiçeklerin altında.
Oo bitch.
Çok romantik.
<laughs>
Her maskenin ardında bir maske daha.
Ama o beach şey anlamındaydı. Tatlı. Sevdiğim keme. Hani kaltak derler ya.
Kaneki.
Kaneki mi?
Ay.
Kaneki mi?
Yok kawaii.
Ne? Ha.
Kama.
O da <laughs> Kaneki ne oluyor? Kaneki tek atar olmaz.
Bilmiyorum ki. Aa üstüme koşuyor keltoş pis Cemil İpekçi.
Bu performansa biraz daha heyecan lazım.
Kawaii desine.
Minisako arigato.
Ka kawaii.
Ka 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 kawaii.
Of voley bir bayılıyorum. Of nasıl pençeliyor. Of beni tırmala voley bir.
Suçlu.
Voley bir çok severim.
Şimdi İlahi'yi alsaydım bacak şov yapardık
Şöyle alsak.
Müthiş.
burada.
Oo ma la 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 la.
Yettim gari. Yettim gari. Boom.
Çok getirmemişsin gari.
Bakayım mor var mı burada? Mor yokmuş burada. Hemen karşı jungle temizleyelim. Of mis golemler.
Öf be jungle be. Ne güzel de küfür ediyor bizim takım ya. Deli gibi.
Okuyayım mı?
Zaten kimi o kadar.
Okuyayım mı?
Okuma.
Abi yardıma gelin. Alo.
Geliyorum.
Minyon önemli. Minyon kaçırmamam lazım.
Geliyorum.
Abi. Lux. Lux nereye ulti bas? Ulti bas.
Abi şifa işte mi sana? Neden?
Neyse adamlar bana vurarken öldü. Bak.
Abi Batu.
Aa vurdu ama. Ne bileyim. Nob sandım. Değilmiş.
Vurma bana çocuk. Bu çocuk vurmasın bana.
Şimdi
Dedim
Çok güzel.
ilk
kaçmaya devam eder sandım.
Abi oynadı baba. Baba oynadı ya. Baba oynadı ya.
Şimdi support'un oynadı yani. Şimdi baba baba değil yani.
Ben şimdi Aşı neden öldüm biliyor musun?
Ateşlenmeden önceki anda gizli.
Bilerek para versin diye.
Hayır. Kendi üzerine bak.
Oo Blue için oley be.
Vay be.
Helal sana koca yürekli
Kapkar, kapkar, kapkar.
Koca yürekli jungle ya.
supporter.
Bana bıraksaydın Blue'ydi.
3, 4.
Hayır işte ADC'ne bıraktım. Çünkü ADC'nin kill salmadım. Eğer kill saydım Blue'yu sana verirdim.
Sahne
Çık lan midden.
Gel buraya.
Çık lan midden.
Tam o değil mi ama yani? <laughs> O tipleme.
Evet.
Oha ulti attı çılgın man.
<laughs> Ve geri gitti. Ben base'e gidiyorum. Bay bay.
Of course.
Şunu şuraya koyalım.
Gösteri başlasın.
Totem istiyor musun Sergen?
Yani lazım olur sanki.
Ben almak istemiyorum ama.
<laughs> Al işte. Biz bu çiçekleri boşuna mı
<laughs>
Hareketin ortasında
koyduk?
Dur mor alabilirim bir tane istiyorsan.
şafaklarda açan bir çiçek gibi ışıltıyorum.
Şimdi.
Ben Jungle Vol 1'i hiç sevmiyorum ya.
Şuradan çat bunu alsak, tak bunu alsak.
Olur mu? Bildiğin ayısın.
Bütün Vol 1
Ama sen şuraya
Tebessüm
sevgim kaçıyor yani.
git.
eserlerinde ikisi de var.
Şurası kötü.
You touch my la la la.
Hadi mide taşıyalım oyunu.
My ding ding dong. Da, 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 da. Ulti açacağım ben oraya, kızgınım. Gerek kalmadı.
Nice ulti. Nice ulti. Oh, that ulti abi. Çok güzel ulti.
Ya kase atamadım ya. Üf.
Asist aldım ne yapayım.
Ya o yüzden attım zaten ultiyi de.
Gelin gelin buraya.
Ben bunun için varım.
Oradan mı geliyor? Aha tuttu. Aha tutmadı.
Dı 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 dı.
Tıt tırıt tırıt.
Gel lan.
Hadi Batu.
Seyircilerim beni bekliyor.
Yavaşlat. Aha. Oha. Bak bak. Sen nereye kaçıyorsun ha?
Abi tutmadı. Şunu da alalım bari gelmişken.
Bence Bird'tü. Bence Bird'tü. Ne dersiniz?
Abi hepsini çaldım.
Evet.
<laughs>
Küfür mü ediyorsun?
Dolu silahın tetiği adeta çekilmeye can atıyor.
Ona tutsaydın.
Abi nasıl tutmadı o ya?
Sanatın sayesinde hafızaları
Bu arada ultiyi bozunca cooldown'ı geri veriyor.
Scar geliyor.
Baya. Yani %10'unu veriyor mermi başına. Tıt tırıt tırıt.
Kesin al.
Ya. Hepsi canlı canlı geliyor.
Çat. Tut tut tut. Bir ara AP Jhin yapacağım ben ya.
Beni fırlatın. <laughs> Kalista yok mu? Ben ulti açmak istiyorum.
Abi.
Abi iyi demeye çatıyorlar.
Ya bana tutturup duruyor çocuk köşeden köşeden.
Yasuo'nun ultisi var.
Hayır ben doşluyorum. Rekt. Of course. Aa tiplere bak. Aa tipe bak. Neyse.
Okey. Ben dürbünü açıyorum. Abi kalkanın geçer mi artık? Üf, KS'ye bak be. Oo, yok edişe bak.
Hadi.
Ba ba ba. Oo, bitch, get up the way. Get up the way bitch. Abi kuadramı çaldı çocuk.
Of course.
Çocuk kuadramı çaldı çocuk. Çocuk niye böyle bir şey yaptı?
Penta kim?
Yok gel. Ölmüştü. Aa Lissandra vardı aynen.
Yok 5. Aynen o nerede?
Zıpçam.
List report AFK diyorlar bak.
Aa lis yokmuş.
Hadi çabuk. Vur şunu.
Batu görüşürüz.
Ölüyorum.
Aa ben sana kalkan basamadım.
<laughs>
Yanımda dibimde dururken kalkan basamadın.
Ama neden kalkanımın cooldown'u vardı? Hiç bunları düşünmüyorsun.
Neden?
XP'sini tamamladım.
Niçin beni anlamıyorsun?
Ya sen niçin benim inancıma saygı göstermiyorsun?
Ha, niçin?
kimsenin peşine.
Bilmedim.
Üf, baba yok etti. Yok ediş yok.
Oh Father, oh Holy Spirit, oh yeah.
<laughs> O zaman
Hadi gidelim bir gün.
My father is
geliyorum.
Tıt tıt tırıt tıt. Çok ace oldu bu ya.
Hiçbir troll.
Ace.
Of course. Volibear Jungle varken. <laughs>
Demin böyle bir
Kusursuz
Ejder al.
jungle sevmiyorum diyen koca yürekli Batu.
nesine
Ne haber?
Sevmiyorum zaten.
<laughs>
Ben Vayne'i de sevmiyorum ama taşırken hiçbir şikayetim olmuyor yani, emin ol.
Oley be.
Ama oynamayı sevmiyorum yani, söyleyeyim.
Oley be.
Sesi olmayan bir şarkıcı, bacakları olmayan bir dansçıyım.
Nefret ediyorum lanet kadından ya.
Gain.
Cidden nefret ediyorum.
Tuttum çocuğu. Çocuğu tuttum.
Ben Yampiri kesiyorum. Kilin umurumda değil yani. Haberiniz olsun. Gelmem oraya.
Ben hiç kimseye zarar vermem.
Çocuk buraya gel.
Can alıcı olan sensin.
Yampiri kusalım. Ah.
Son perdeye hazırlan.
O zaman son perde.
Hı hı. Oh, içime almak istiyorum. Ver ver ver. Of. Ver bir tane bana ver.
Nerede oğlum bu?
Ver bana. Ah ah evet.
Hiçbiri tutmadı. Ne güzel ulti.
Bana deli diyorlar.
Deseydim de ben şey açsaydım ya, ben ulti attığını bilmiyordum.
Deli olur.
Şunları atardım.
Kobraları salsaydı.
Yani.
Ghosty ghosty ghosty. Yakala onu Sergen. Of course.
Ben botu ittiriyorum.
Da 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 da. Oha flash attı lan.
Tuttum lan.
Bana ne? Umurumda değil.
İyi.
Beni kurtar tankla.
Yo.
Eyvallah.
Yo.
Oh mis.
Oo, altına çiçek atayım mı? Al.
Kaçtın mı? Ana. Ayda.
Öldünüz mü biraz?
Bunlar sorunlu ya. Tiplere bak.
ADC.
Aa eşe bak ölecek.
Bana çirkin gözleri için para ödüyorlar.
Ölmez hayır.
Lel oha. Abi ulti attı kafacığıma. Kafacığım acıyor.
<laughs> Adamdan kill çaldım.
Kafacığım acıyor. Çılgın Yasuo takımını coşturuyor. Benim supportum neredeydi ya?
Dibindeydi.
Hepsinden
Killing.
Domuzunu ben aldım.
asist geliyor.
Killing spree.
Ya son iki killini aldım.
<laughs> Reddedededet.
Ben niye base'e gidiyorum ya? Canım iyi benim.
Tamam gitme.
Kan farklı renklerde aksa işim daha kolay olurdu.
Bence gitmelisin. Ne dersin?
Neredesin? Kırkız Lulu.
<laughs>
ADC'sini korumayıp kill çalan koca yürekli Lulu.
Git.
Zevk sahibi bir müşteri portföyüm var.
Pis tavşan.
Ben ultimi açıp ateş edeceğim ya. Hepinize ateş ederim. Ayşem Ayşem. Açayım mı? Açayım mı?
Ölüm sahneye
Çeksene yavaşlatayım adamları.
Bum çık.
başlıyor.
Aa, kalkan açtım.
Aynen seni çok iyi dojluyor. İlahi beni şey yaptı.
Aa! Aa ölüyorum. Aa öldüm.
Kol bacak yaptı.
Öldü.
Oley be. Gelin buraya. Neyse vazgeç.
Okey.
Abi gıcık gıcık gıcık.
Reddedet. Evet bizimkiler şimdi kase atmaya geliyor.
Of aynı da var tatlar. Aman tanrım sinerjiye bak. Of çok mutluyum şu anda. Eş bayılıyorum sana.
Ya sen... Aa, Lissandra gelmiş lan. Aa, easy kill, gel lan buraya.
<laughs> Sandra
Öldü. Umurumda da olmaz.
drop diyor.
Hangi Lissandra şölen mi?
Gayet basit.
Drop falan diyor, what the fuck.
Ben ateş ederim, onlar dans.
Kim drop atacak ki?
Tabii canım, normal oyunda drop atmak, boş zamanlarımızda bunu yapıyoruz.
Ne gerek var ki? <laughs> Abi neyin kafasıdır bu?
Ya.
Hayır, LB atsa tamam. Şey atsa, Yasuo atsa tamam da.
Böyle dikkatimi
Tıt
Yani.
dağıtıp dururken çalışmamı nasıl bekleyebilirler?
tıt. Emre Bey. Nasılsınız? Zıbapçık.
Tecavüz.
Ya kill çalamıyorum ya. Çok vuruyor çocuk.
Şuradan geliyor, gelsene.
Oo çılgın. Yok edişler, yok edişler. Çocuk nereye kaçıyorsun çocuk? Hayır Batu çalma.
İstiyorum.
Okey. <laughs>
Da bunu sağlıyor.
Batu tut, tut oğlum. Helal be. Koca yürekli tutan Batu.
Ward atsaydın nasıl at?
Bak, bak var, gördün mü?
Abi.
Onlar bilerek yaptım ben, öyle şey değil.
Hı hı.
Şarkımı da çalayım.
Kuleye vursanız hani ölüyorum. Neyse.
Abi ben ulti atıyorum ya, ne yap?
Aa, kill var. Hı. Ya bu da kill olsun hadi. Za.
Roket atar mı be? Oha. Gerçi onun seviyesi pıtırık.
Tutkuya karşı koyamıyorum.
Eşi de o kadar vurdum. Yarı canını götürdüm. Anlamadım neden öyle oldu.
Ne haber la? Kro. Kro. Allah geliyorlar lo. Şşt, şşt, şşt.
Sanat sınırlarını
Ölüyorum. Pişt, pişt.
Bye bye.
Pişt, pişt. Ölüyorum, haberiniz var mı?
Of course. Every fucking time. You know. Bence worth'tü. Gayet güzel killer liste.
13 asist oynuyorum ya. En sevdiğim.
Ne alabilirim ben?
İtem alabilirsin, onlar iyi oluyor.
Bence de.
Öyle yapacağım da işte düşünüyorum hangisini alsam diye. Neyse şundan alayım.
İteme benzeyeni al, o bayağı iyi.
Sanat dehşete düşürmeli.
Yeni metada iyi gidiyor.
Evet.
Çok kötüsün Yasuo, çok. Daha öğrenecek çok şeyim var evlat.
<laughs>
Her gösteriden önce heyecanlıyım.
Vay be.
Aa, LB.
Koca yürekli Lebelünke.
Beni de ateşliyor.
Oh my god. Yampiri'yi çaldılar. Oha, range etmiyormuş.
Yampiri almasınlar, vallahi oyunu bitirdim.
Gerçek yüzümü
Uf.
Almışlar.
sadece
Koş ayı. Tut ayı.
Sen yampiri.
Tut Batu. Bak gördün mü baba nasıl tutuyor. Oğlum bu çocuk bana...
Hayır yampiri. Hayır yampiri niye? Neden? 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 Sen de ölüsün. Ben önüme geleni de alacağım.
Yok ediş. Yok et bunu da yok et. Olmadı bu olmadı. O zaman dükkanı açalım. Batu. Hadi abi son vuruşu bari. Teşekkürler Türkiye. Çok best bir ulti.
Önemli.
Kimse bu şartlarda çalışmamak istemez.
Best of ulti be. Koca yürekli. <laughs>
Bu arada ben hala tripte miyim ya? Bana bir salsanız. Kim tripte?
Hı?
Triplere bak ya.
Ne tribi ya?
İlahi tribi.
Oo, kızgın Lissandra.
O neydi? Benim üzerime gelen neydi?
Şey Mikael.
Çaldım.
Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından.
Ya kimdeyse şu İlahi'nin bacaklarını kessin. Sağdan soldan kol bacak vuruyor ya. Biri tripte aramızda.
Help me. Bana bir help me biraz.
Gelmeye çalışıyorum. Olmadı.
Teşekkürler. Teşekkürler Batu. Güzel dans ediyorsun. <laughs> Ya çocuğu ya. Oğlum dua et videodayız. <laughs> Var ya.
<laughs> Uzak dur yampirimden seni kaltak.
Batu'yu saldım. Lissandra da büyük bir umutla kovalıyordu beni.
İnşallah yampirini çalarlar.
Çalamadılar, verdirtmedim. Bye bye. Of course öldürürsün.
Pembe vardı mı kestiler.
Ya sen ananı.
Batu ölecek, iyi seyredin.
Var bak senin ağzına böyle tükürme.
Ölen Batu.
Olsun Word, Yampiri ve Lissandra aldım. Bence Word, bence Word.
Okey okey.
Herkes bir maske takar.
Okey.
Bense kendi yaptığım maskeyi takıyorum.
Okay.
Ekstazi 5. Nick güzelmiş. Ekstazi 5. <laughs> Of of. Kömür gibi yanıyorum.
Bu çirkinliğe katlanacak değilim.
Son perde. O ne oluyor be? Işınlanıyor mu? Zbomçuk.
Ya ben sanırım hala tripteyim ve herkes bacaklar alıyor.
Ne tatlı bir hüznü var.
Bana bacak bırakmıyor.
Kol bacak bırakın şuna.
Neyse. Sizin kafanıza vuruyor vallahi, bana ne? Biri.
Bana vurmaz.
Direkt alsam ya.
Huzurlu ölüm sevinç çekmez.
Aman ya boşver.
Tıt tırıt tırıt.
Keşke Blue verebileceğim biri olsa.
Koreografı ben olacağım.
Is me.
Hı? İstiyor musun?
Tabi oradan oraya onu almaya geleyim tabi.
Yo, olmayan Blue alamazsın ki.
Dur bakayım orada evlat. Uzaktan kestim çocuğu, gördünüz mü?
Hangisi yalan acaba? Maske mi yoksa yüzüm?
Neyse ya, direkt keselim hadi. Ne yapalım? Canım sıkıldı. Kesesim yoktu hiç ama.
Kes hadi bir tane de. Yolumuzu bulalım.
Hadi yapalım.
Sanatın coşkusu olmadan yaşayamam.
Aa, ben hiç farm yapmamışım. Oha. Gerçi böyle bir maçta nasıl farm yapayım?
Farmın kaç senin? 91, aynen az yapmışsın.
90. Farma bile...
Biz ama 10. dakikada mide taşıdık oyunu da o yüzden.
Ya kase atmayı düşünüyordum bot.
Gala heyecanı gibisi yok.
Hı hı, aynen. Bak attın.
Attım tabii, haberin yok senin.
Hı, of course. <laughs> Kim katliam yapacağım?
Ya ben farm keseceğim ya, sizle mi uğraşacağım?
Hareketin esin kaynağıyım.
Peki. Farmımı çalıyor çocuk.
Kim?
Şu yanımızda asayla gezen.
Hayatımda başka hiçbir şeye yer yok.
Aa, geliyor.
Karşı Blue'yu da al.
Ruhumu çektiler.
Karşı Blue'yu da alayım. Alamadım.
Sal ruhu.
Redimi Yasuo almış.
Tüm taşlar yerine tam oturmalı.
İyi yampir alayım. Gel buraya.
Oha, vurdu. Teşekkürler.
Çok tatlısın. Abi yampir kadar güzel bir şey yok bu dünyada. Aman tanrım. Çok mutluyum yemin ediyorum şu anda keserken. Of.
Beleş var.
Böyle böyle öğreneceksin. Benim adım İlay. Vur hadi.
LB inşallah ölür ya.
Silah biraz ironik ve çöl.
Ölür inşallah.
Beni nereye götürüyor ya o? Allah Allah.
Nereye götürüyorsun sen beni be? Pis sapık de.
Sapık. Salak. Hı.
Yasuo ne kasmıştı? Ha, iyi normal.
Biz ona baitleme diyoruz.
Vur çocuğum, bir tane daha vur.
Al hız. Al işte.
Anca mı?
Sessizliği imreniyorum.
Geri kaç diye mi bastım ben sana o hızı?
Çünkü
Yasuo umurumda değil.
Oha, kafama ulti geldi.
Hadi dalayım hadi. Hadi hadi senin için Yasuo.
Vur çocuğum, vur, ateş et. Ateş et.
kusursuz işler bekleniyor.
Abi çalamadım ya. Üf. Mübarek ne vurdum mübarek.
Ama flash attı. No. Oh, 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 damage'e bak. Hayda nasıl çok komik zıpladım. Hayır gel buraya. Bye bye. Wow. That's a wrong number.
Baba kayıt yapıyor. Kayıt prensesi.
Ultim de geldi.
Kayıt prensesi. Kayıt prensesi.
Eş vuruyor arkadan ama.
Ya, evet.
Kayıt prensesi. Kayıt prensesi.
Şunu al.
Yok. Evet abi biliyorum ya.
Aa! Kule vuruyor.
Öl.
Kayıt prensesi.
Kurtarın beni. Neyse. Kurtarmasanız olurmuş.
<laughs>
Üzüldüm ama. Ay, hiç kasmadım kendime kadar.
Kayıt prenses. Abi çocuk geldi tükürdü gitti ya la. Vurdum çocuğu. Oo.
Sıkıldıkça ulti açan Sergen. Kuleye ulti atıyordum.
Minyonları keseyim bari ne yapayım? Oha kesti çocuk. Şuraya çiçek döşeyim bari ne yapayım?
Bu kutu gelme olayı normal oyunda mı, dereceli mi ya da fark ediyor mu?
Oo.
Şuna al.
Fark etmiyor herhalde ya.
Ha, ölmüş.
Ya belirli bir sınırı var onun işte. Ayda 4 defa mı ne olması lazım? Aa! Bak çocuk. Allah. Okey. <laughs> Beyze çekildim geçen gün.
Ha oyun bitmiş. 3000 gold'um var.
Aynen.
Ya işte bir nevi size Jhin'i tanıtmaktı amaç. Umarım güzel video olmuştur.
Ama çok yenince olmadı.
Bence oldu ya. Olmamış da olabilir.
Bakalım işte. Ben buna bakarım. Güzel olursa atarım.
Ama benim
Beğenirsem. Önce benim beğenmem lazım. Sonra siz beğenin. Neyse. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Var mı sizin diyeceğiniz?
Benim modum çok düşüktü ya.
Bay bay.
Bugün bütün videolarda.
Benim de uykum var.
Sorduk mu?
Herkesin bir şikayeti var ya.
Hangisi?
Bu ne ya?
Sordun. Sus pis.
Evet. Damage'imize bakalım.
Of.
32K hasar atmışım. Maşallah. Kabiliyet olarak da şey girdim. İşte kritik vurunca şey oluyor. Can yeniliyor. Niye onu girdim? Çünkü dördüncü vuruş hep kritik olduğu için. Bir de kritik build'i kasıyorum. Rün olarak da armor pen girdim. %10. Öyle. Neyse. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
We did everything right. Now I'm on the outside.